Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Alya ve Cihan aşkı reytingleri alt üst edecek diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Uzak Şehir dizisinde Alya ve Cihan arasında romantik sahneler yaşandı. Cihan utancından biraz tutuk kalmakta. Fakat Cihan öyle bir şey yapacak ki Alya'nın başı dönecek. Cihan yapacağı romantik hareketle Alya'nın aklını başından alacak. İlk öpücük artık kısa sürede gelecek. Bu öpücüğe Sadakat şahit olacak. Sadakat bu öpücüğü Mine'ye söyleyecek. Sadakat'in asıl amacı Mine'yi kullanarak Alya'yı mahvetmek olacak. Fakat Sadakat ve Mine ne yaparsa yapsın bu aşka engel olamayacaklar. Hatta bu aşkın fitilini ateşleyecekler. Dizimizde kısa süre içerisinde hem Sadakat hem de Boran konusunda yeni bir sır ortaya çıkacak. Sırlar artık fazlasıyla artacak. Bu sırlar en çok Cihan'ı üzecek. Çünkü Cihan, Alya'yı da sakinleştirmek için mücadele edecek. Ecmel ise kısa süre içerisinde Boran'ın oğlu olduğunu öğrenecek ve Deniz'i almak için hamlesini yapacak. Alya için zor günler maalesef karşımızda olacak. Uzak Şehir analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.